Rüyanızda kendi yaşamınızda evlenmeyi düşündüğünüz arkadaşınızın ailesiyle tanıştığınızı ve evlenmeyi düşündüğünüz kişinin ailesiyle neşeli ve huzurlu olarak konuştuğunuzu görüyorsunuz. Bu gördüğünüz rüyanızda kendi yaşamınızda uzun bir zaman arkadaşlık ettiğiniz kişiyle iyi anlaştığınızı size anlatıyorlar. Bu kişiyle bir yıl içinde iyi anlaştığınızı ve uzun bir zaman iyi anlaştığınız için bu kişiyle neşeli ve huzurlu olarak her zaman konuştuğunuzu size anlatıyorlar. Yaşadığınız bu günlerinizde bu kişinin ailesini tanırsanız bu kişinin ailesiyle iyi anlaşacağınızı ve iyi anlaşacağınız için gelecek yıllar içinde, gelecek günler içinde bu kişinin ailesiyle de iyi anlaşacağınızı bu rüyanızda size anlatıyorlar. Kendi yaşamınızda nasibiniz olan bu kişiyle evlenmenizi bu gördüğünüz rüyanızda size anlatıyorlar. Ben Celal Şatlı, bütün herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve neşeli günler diliyorum.